Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu direksiyon sistemimizde meydana gelen kaçaklarla ilgili olacak. Bizim araçlarımızda genelde direksiyon kutusu kronik bir problemdir. Yani direksiyon kutumuz genellikle yağ kaçırır. Bunun da sebebi zamanla özelliğini yitiren sızdırmazlık contalarından dolayıdır. Çünkü bizim direksiyon sistemimizde yüksek basınç olduğu için zamanla sızdırmazlık contalarından kaçak yapar ve bu da direksiyon hidroliğimizin bitmesine sebebiyet verir. Direksiyon hidroliğimizin bittiğini ne zaman anlarız? Genelde direksiyon hidroliğimiz bittiği zaman hidrolik pompamız çok aşırı yüksek bir ses çıkarır. Yani rahatsız edici bir ses çıkarır. Çıkardıktan sonra genelde hidrolik pompasının bozulduğunu zannederiz. Fakat bu hidrolik yağının bittiğinden dolayı çıkmaktadır. Şimdi bizim aracımızda bu hidrolik kutusu kronik bir problem olduğu için yani direksiyon kutusuna bir ön yargımız var. Kaçak olduğu zaman hemen işte direksiyon kutusundan kaçırıyor tarzında bir ön yargımız var. Bizim araçlarımızda genelde çünkü direksiyon kutusundan kaynaklı oluyor bu kaçaklar. Bundan dolayı ben aracımı sanayiye götürdüm ve hidrolik kutusunu, direksiyon kutusunu yaptırmak istedim. Yaklaşık 2,5-3 bin civarı bir masraf çıkıyor haliyle. Hidrolik direksiyon kutusu revizyonu oldukça masraflı bir şey. Çünkü hidrolik kutusunu söküyorsunuz, revizyon yapıyorsunuz, contalarını değiştiriyorsunuz. Ve bu yapılan işlemin de bir garantisi yok. Çünkü kullanılan malzeme ne kadar kaliteli, ne kadar iyi malzeme kullanılıyor bilemiyorsunuz. Haliyle ben sanayiden geldikten sonra hidrolik sistemine bir bakmak istedim. Hani hortumlarda mı bir kaçak var ya da körükleri inceledim. Körüklerden mi herhangi bir kaçak geliyor? Baktığım zaman hidrolik kutusundan kaçak olmadığını gördüm. Bizim yüksek basınç hattında bulunan bir sensörümüz var. Direksiyon basınç müşürümüz var. Bu direksiyon basınç müşürümüzün fişini çektiğim zaman, yani fişini çıkardığım zaman direksiyon basınç müşürü fişinden damla damla yağ kaçırdığını gördüm. Böylece yeni bir sensör siparişi verdim ve direksiyon basınç müşürümüzü değiştirdim. Şimdi isterseniz direksiyon basınç müşürümüz nasıl değiştirilir videomuza geçelim. Basınç müşürüne daha rahat ulaşabilmek için hava filtre kutusu ve aküyü söküyoruz.
Direksiyon yağı çevre için zararlıdır. Yağın yere akmamasına dikkat edin. Direksiyon basınç müşürüne ulaştıktan sonra 15 milim düz anahtar yardımıyla sökebilirsiniz. Çok uğraşmama rağmen sensörü sökemedim. Bu yüzden direksiyon kutusu bağlantısını 18 milim anahtarla söktüm. Böylelikle sensörün durumunu daha rahat görmüş olacağım. Sensör zamanla yerine kaynamış ve bu yüzden sökülmüyordu. Sensörle bağlantı arasını testere ile kesmek zorunda kaldım ve bu şekilde sensör girişine ulaşmış oldum. Yeni sensörümü yerine taktım ve torkladım. Aynı durumu tekrar yaşamamak için mutlaka orijinal ürün kullanın. Eksilen yağı tamamlıyoruz. Sonrasında motoru çalıştırıp direksiyonu sağa sola çeviriyoruz. Direksiyon yağı eksildiyse tekrardan ekleme yapıyoruz ve işlem tamam.